Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Katil Esed'den Türkiye adımı, vay alçak herif vay. Değerli izleyenler, Arap Baharı ile birlikte kaosun, şiddetin ve belirsizliğin devam ettiği Suriye'den yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin son dönemde Suriye'nin kuzeyine askeri bir operasyon hazırlığı içinde olduğunun sinyalini vermesi bölgedeki terör örgütlerini endişelendirdi. Omurgasını terör örgütleri PKK, PYD, YPG'nin oluşturduğu ve sırtını ABD'ye dayayan Suriye Demokratik Güçleri, Rusya'dan yardım çağrısında bulundu. Terör örgütü elebaşı Mazlum Abdi açıklamalarda bulundu. Terör örgütü elebaşı, Rusya'ya sitem ederek yeterli hamleleri yapmamakla suçladı. Terörist elebaşı, Rusya ile görüşmeler sonrasında bölgeye Şam ordularının girdiğini söylerken, uluslararası kamuoyunun da zayıf bir pozisyonda olduğunu dile getirdi. Terör örgütü elebaşı, Rusya'nın daha aktif olmasını istedi. Öte yandan İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü, Suriye'nin eli kanlı devlet başkanı Beşar Esed'e bağlı askerlerin yeni bir hamle yaptığını aktardı. Sivil toplum kuruluşu, Şam ordusunun Tel Tamer yakınlarına konuşlandırıldığını duyurdu. Yapılan açıklamada, bölgede halihazırda bulunan Suriye askerlerine takviye yapıldığı belirtildi.